Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aa, Holy Shoot oynayacağız. Arkadaşlar, bana güzel bir video programı söyleyin. Çünkü maalesef Star durdu. Hangi programda böyle hata vermeyip direkt video başlayabilirim? Onu yazın lütfen. Şimdi turnuvadan bir başlayalım istiyorsanız. Normal ilk baştaki girelim. Play diyelim. Lütfen yazın. Şimdi oynayacağım ben bunu. Start. Başla diyelim. Ne diyormuş? Click button to jump, kick and shoot. Bunu tıkladığımızda şut. Bu ne lan? Aa, top gitti. Ona Amerika futbolu değil ki oğlum. Onların kaleleri niye daha büyük? Abi bu ne lan? Hesabı yürüme tuşu falan koyuyor. Kaleyi koruyun. Abi kendi kaleme gol attım. Bu kadar noobluk olunmaz ya. Abi adamlar maşallah pro gibi oynuyor. Koru kaleyi. Manyak. Vur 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 vur. Abi oyun çok zor be yapacak öyle. İşte bu kadar noob oynuyoruz, kusura bakmayın da çok zor be ya. Vur vur. Oha. Abi, abi, abi hayır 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 hayır. Saldır. Sonunda bir gol attık be. Ha. Lan. Ana. Ya şerefsiz ya. Oh yeah, bacak arası. Çao. Uy. Oo. Böyle bacak arası bir yaptım. Gol gibi oldu be. Dırı. Niye onların kaleleri daha büyük? Kardeş bekle, sizi yeneceğiz biz. Abi. Hayır. Oh my goodness. Beraberlik var maçta. İkisi daha, ikimiz de aynıyız. Saçlar falan farklı. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Vur oğlum, ne yapıyorsun? Aa, hadi lan. Adama yapıştık. Hadi hadi hadi, gol geliyor, gol be. Turnuvayı kazanalım yeter. Bu arada kaydediyordur inşallah. Dakikası falan yazmıyor. Ve gol, kendi kalelerine atıyorlar. Ben bu turnuva ne zaman bitecek ve kazandık. Tournament Blue wins. Şimdi kapışacağız kupa maçı.
Bu daha zor olacak. iki tak dört takımdan oluşuyor. Direkt yarı finalden başlatıyor herhalde. Semi final. Hayır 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 hayır. Kalk lan ayağa, niye kale yapışıyorsunuz oğlum? Lan dalga mı geçiyorsunuz? Ha, oyuncu dikildi ayaklara. Abi niye zıpladım durduk yere? Bu kadar noob olunmaz ya. Kaybettik final maçı. beş atar kazanıyor herhalde. Abi. Gir lan sen de gel yardıma. Baba bir bir. Gol attık be. Sevin lan takım. Wihu wihu. Çatırt. Oha. Kaleyi koru kaleyi koru kaleyi. Aa. Aferin aferin aferin. Götür topu götür götür. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş hayır. Oğlum götür şu topu. Bir ayağa kalk. Diye abi yapacağın işi ya. Kendi oyuncum kendi kalesine gol attı. Sıkıntı yok. Mu. Abi niye topu götürmüyorsun? Yenildik final maçında. Adamlar ki gol daha atarsa G G olacağız. Abi git git lan, ne bekliyorsun, gitsene. Ya al işte, böyle sabırlılık yok. Of şu sarılı gaza geldi, sarışın saçlı. Lan nasıl gol girmedi o ya? Lan bir çık şuradan. Abi lan. Ya böyle noobluk olunmaz. Böyle noob olunmaz abi. Lan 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 lan. Lan çık ve gol. üç iki toplamda beş oluyor ama birimizi beşe gol atması lazım. Dal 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 dal. Kendi oyuncuları engelliyor. Lan çık önümden. Sen kime kafa tutuyorsun oğlum? Lan top bize geliyor. Vur şu topa vur. Ne biçim vuruyor? Bu çok garip bir futbol. Ah. Oo gol. üç üç. İki gol atan kazanacak. Şarjım da yirmi dokuz kaldı. Günün ikinci videosunu yetiştirebilsem iyi. Günün ikinci videosu derken saat beş şu an. beş buçuk. Ne beş buçuk pardon, kafam karıştı, altı buçuk. dört üç. Abi gol daha atarsak yeniyoruz. Finalde kazanıyoruz lan, sevin. Abi headshot. Abi lütfen lütfen turnuvayı kazanalım. Saldır oğlum. Abi niye yükseliyorsunuz, son gol. Bir gol atan kazanacak. Top bizde, avantaj bizde. Koru bak kaleye, bak sana güveniyorum. Zıplamayacağım. Şimdi. Şimdi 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 şimdi. Dal lan git lan çık. Lan ve gol. beş dört. Tournament, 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 tournament. iki yüz lira ödülümüzü alıyoruz. Şampiyon. Galip olduk. Şimdi orta kupa yapacağız. Ve zamanımız yeterse final kupayı da yapacağız. Biz Amerika oluyoruz. En iyi Türkiye. Şampiyon Türkiye.
Niye Türkiye yok? Türkiye babadır, gerisi annedir. Yani yanlış olmasın. Pro'dur yani, Türkiye pro'dur, gerisi noob'dur. Ve gol. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Artistik yapıyordunuz, gaza geldim lan. Fred Beer Workshop. Bu arada arkadaşlar bilgisayarda çekeceğim de ne çekeceğimi bilmiyorum. Birileri kral öldü demişti. Nasıl lan o? Birileri kral öldü demişti. Şimdi de yazın bakalım bana neydi neydi? Unuttum. Bu arada Sarpatilla niye video çekmiyor? Sarpatilla gizemi. Bir kere daha çekmiyordu fakat sonra geri döndü, yine geç çekmiyor. <clears throat> Oh my goodness. Bu arada arkadaşlar bu gümüş yapım videoyu bitireceğim. Ama eğer beş dakika gelirse altını da yapmaya çalışacağım. Şu anlık video bir on dakikalara ulaş, ulaşmıştır. Geç böyle zamanım yettiği kadar çekeceğim de. İstesem şu anda var ya ben bütün maçları arda arda. Ha, eğlenirsek şimdi bitirebilirim videoyu. Çünkü bir daha video bu kadar uzamasın. O dört dört. Karpuz avantaj onlarda. Of. Ah, mutluluklarla bir ülkeyi yendik. Niye Türkiye yok? Turnuva. Onlar kapıştı. Onlar da ka- kapıştı. Onlar da kapıştı. Şimdi biz kapışıyoruz. Çeyrek final bitti. Şimdi yarı final. Top başladı. At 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 lan, vur vur, ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Dal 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 dal, bodoslama dal. Lan vur vur vur. Size gole bak. Sesim <clears throat> ince çıkıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hoppa, oo, hoppa, headshot, headshot. Double kill, oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamamdır. Top bizde, top bizde. Lan ne yapıyorsun? Adam kafa koydu bildiğin. Kafa koydu. Topa takıldı. Bizim kale niye büyük, haksızlık var. Okey, okey. Hakem senin gördüğün gözlerin ben. Hakem göre, gören gözlerinde ben. Hakem var mı ki oyunda oğlum? Dal dal dal, kafa üstü dalmak en iyisi. Topu tuttum, topu tuttum. Hangisi bizden belli değil ki. Kırmızı bacaklı biziz. Abi aa kendi kaleme soktum gol ya. Eşitiz bu sefer. Yenildiler. Lan bana ne dalıyorsun? Dışk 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 dışk. Herkes birbirine dalıyor. Ana gol olmuş lan. Çok konuştum biliyorum biraz.
Oğlum biz Windforce değiliz lan. Abi top dışarı çıktı lanet olsun. Onlar ne geçiyor? En son biz gol attık ki. Hop hop. Lan bir çık şuradan. Piş, lan ne yapıyorsun? Kardeşim yürü git bak, sana ayağımı uzatırım kokarsın bak. Kardeş vur şu topa. Vur şu topa. Hayır. Gol girsin artık, yes be. Ah. Hayır lan hayır ya. Bu sefer yenmemiz lazım. Şarj yirmi sekiz. Oh my goodness. Of no. Artistlik yapma, artistlik yapma. Lan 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 ne yapıyorsun? Oh my god, son anda çevirdim. Teşekkürler kırmızı saçlı. Yerim seni zilli. Şaka yapıyorum ha bu arada arkadaşlar. Gerçek anlayın. Tın tın. Almanya versus Türkiye. Ben Türkiye diyeceğim. Çat. Çat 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 çat. Sen bir çık şuradan. Battle Flip Challenge. Lan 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 lan. Topu bende, top bende. Topu koruyorum. Topun sahibi benim. Ya abi nasıl kaptırabiliyor sarı saçlı. Gerçi ikimiz de sarı saçlıyız. Of, o ikisi zıplaydı vardı ya, goldü. Hakem. Ha, tamam, kaleler büyük bu sefer. Vur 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 vur. Aferin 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 ve gol. Final maçı. Kim yenecek? Basketbol topu. Lan geri zekalı mısınız oğlum ya? Bir bacağını açıcıyla açmak zorunda. Bunu eskiden nedeni Enes Batur'da görmüştüm. Çıplak futbol mu neydi? Gol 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 gol. Abi nasıl gol? Adam sarışın kafasıyla içeride tutuyor. Kendine alın öyle diyor. Arkadaşlar elendik, bu maç elendik. Final maçında biraz sıkıntı çıkardık. Kendi notluklarımızla. Birlikte nasıl duymuş, duyguymuş onu öğrendik. dört iki. Şeref golü attık yani. İkinci şeref golümüzü attık. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun oğlum ya? Tournament öğrendik. Banner up. En azından şey yaptık. Evet arkadaşlar, o zaman bu maç bu videomuzun sonuna gelelim. Diğer eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike, abone olmayı unutmayın ve bye bye. Oyun da önerin ha. Yakında korku videosu çekebilirim, isteğinize bağlı. Eğer bu videoya beş like gelirse korku oyunu çekeceğim. Ice Horror Game çekebilirim. Çok konuştum. Bye bye.